Ele ele. Hareketlere bak ele ele.
<laughs>
Senin gibi yapalım. Bana da öğret bakayım nasıl yapayım.
Bak aşkım. <laughs> Böyle heyecan oluyor, tamam mı? Heyecanlanıyorsun.
Heyecan oluyor böyle tamam mı?
Evet, heyecan alıyorsun.
Heyecan.
Böyle ne yapacağını bilemiyorsun ve böyle böyle de. <laughs>
Sabah geliyor böyle. Canlı yayında uyanmış aşağıya geliyor böyle.
Evet.
Böyle sıktırayım mı makyajı bozulsun.
Çıktı.
Caner. Yani Baran. Baran hoş geldin yavrum. Sen düşün düşün. Şansına Dudağım kızarmış.
I love you too honey. Thank you.
Denilince, deyince değil.
Deyince.
Denilince.
Denilmek ve demek aynı şey değil.
<laughs>
<laughs>
Doğru bu arada.
Sen de. Arkadaşlar ortamdaki herkes benim gibi konuşmaya başladı. Bu bir hastalık. Tüm Türkiye böyle. <laughs>
Aşkım.
Efendim. Efendim Gülçah bebek. Şöyle bakalım.
Aşk yaşamaktan bizi görmeyen kör gözler.
Ama arkadaşlar ya biz balayı. <laughs>
Valla hem iş hem balayı gibi.
Hayır tabii ki de balayı böyle olmayacak. Balayında bir iş. Sok bakayım araya, ben ne yapıyorum senin.
Baran, görüyorum mesajını.
Barancığım Buse yok mu Buse? Ne bu Mert aşkı? Yeter. Kıskanıyorum. Arkadaşlar siz bizden video istiyorsunuz ya, biz beceremiyoruz. <laughs>
Buse'yi beğendirmek çok zor arkadaş.
Hayır.
Yok.
Olmuyor. Olmuyor.
Etek giymiş altın gözüküyor.
Ay öyle şeyler yapamıyor.
Yok bilmem ne oluyor. Hani ayranım dökülmesin, şey olmasın misali bizim işte o öyle bir şey yani. Canlı yayındayız oğlum, küfür etme. İstiyor ki aman etek giymiş altım gözükmesin. Yok şu olmasın, yok bu olmasın.
Hayır öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Tamam.
Yalan söylüyor.
Eşofman giysen belki de çok kolay yapacağız.
Ay, yalan söylüyor.
Yani güzel bir video var ama. Oh. Geldi aklımda.
Filistin'e, İran'a kocaman kocaman sevgiler. Birbirine de devam edin. Evet. Acıttım, özür dilerim aşkım ya. Çok hastasın ya.
Senden bu güç nereden çıkıyor ben anlamadım. Küçük bir şeysin zaten ellerinde.
<laughs>
Ya beni de kendine benziyor. Anasını satayım, mal mal hareketler yapıyorlar. Hadi bana yakışmıyor.
Yani ben mal mal yapıyorum.
Senin sana yakışıyor, bana yakışmıyor işte. Ben de mal gibi duruyorum. Sen de öyle durmuyor.
Hayır, sana yakışıyor. Hoş bulduk.
Nasıl oldu böbreklerin?
İyiyim.
İyi misin?
Bir sallandırdık böyle güzel.
Evet. Teşekkür ederim. <laughs>
Geyrekleri basmış.
Arkadaşlar benim dün böbreklerim batmıştı.
Böbrek değil, geyrek.
Geyreklerim, gevreklerim batmıştı.
Gevrek simit değil mi?
<laughs> Geyreklerim batmıştı. Sonra Mert de tutturdu. Eskiden anneannesi falan hep böyle yaptırmıştı. Sallandırmış bir yerden böyle orayı böyle germesi için. Sonra da bizde dün İlayda'nın aile tanışması var. Doğru mu?
Atayım mı videoyu? Videosu var bende.
<laughs> Story atsana.
Buradan sonra story atacağım. Bu senin evde sallanma videosu.
Beni nereye çıkarıp sallandırdığını görmeniz lazım. Gerçekten ama geçti. Allah var. Yok yani şu an. Gayet bak çatır çatır da nefes alıyorum.
yirmi beş, otuz beş, altmış.
Aa Hasan amca hoş geldin.
beş yüz daha alacağım var.
Selam yazmış.
Babam mı?
Dedi.
Peder geldi, dur rahat dur. Şöyle
Hadi. Hadi. <laughs>
Sıfır uykuda geldim baba valla. İki saat uyudum. İki saatte bu saate kadar çekim yaptım. İlayda'nın ağzına.
Aynen öyle.
Nerede benim humusum ya?
Mamalar gelmiş, mamalar yiyelim şimdi mamalara. Bana zamanı.
Ay şey oldum lan.
Rızık zamanı.
Dişim kamaştı biliyor musun?
Eyvallah. Rica ederim, afiyet olsun. Hanımefendi.
Ay çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben şöyle direkt bunları da vereyim mi size? Yazık şekerler kalsın.
Tamam, alalım.
Ben de kullanmıyorum aynı.
Aynı şekilde ben de.
Oktay'a küsmüşüz diyorlar.
Neden?
Niye küstüler?
Ya çocuk daha ne yapsın ya, yazık ya. Hem çalışıyor hem bizle uğraşıyor.
Bugün Oktay on tane hikaye atmış, onu da yakın arkadaşlarım.
Eyvallah babam, sağ olasın.
Beceremedim.
Nermin anne geldi.
Anne hoş geldin.
Hoş geldin Nermin anne.
Sen dayanırsın uykusuzluğa.
Şalgam sizin miydi?
Uykusuzluğa. Benim. Uuu baba dayanırız, niye dayanırız? Da tertemiz çıktı. Rızık yiyeceğiz şimdi. <laughs>
Turşuhan. Koş bir tanem rızık zaman.
Kanka onun içine kaşar attırabilir misin? Salatanın üstüne.
Tamam. Ne yaptırır?
Kaşar rende.
Kaşar. Üstünü kaşar.
Aşklarım yazmış Nermin annem ya.
Sıra bende mi şimdi?
Vallahi böbreğim çok iyi oldu. Hiçbir şeyim kalmadı. İyi ki de sallandırmışsınız. <laughs>
Anlamadım. Hayır, ilk başta sallanmayacağım diyordu. Sallanmadı.
Ama ben şey yaptım. Annen onu da söyledi aşkım.
Ondan sonra tam gerekeni bat, batıp çıkartıyor, evet.
Onun daha çok faydası oldu. Evet böyle çektir dedi.
Çekiyor.
O çektirince iyi oldu.
Şimdi ilk başta sallanmayacağım dedi. Zor bela çıkarttık orada bir şey, doğalgaz borusu var bizim evde. Doğalgaz borusundan sallandı. Sonra bana diyor ki beni boruya çıkarttı. Bir, iki, üç.
Sonra elimizi kaydırdım.
Var onun videosu var.
Ama eski gerçekten ellerim çok acıdı. Ezildi zaten, gördüm, gösterdim.
Eyvallah. Şöyle kanka ortaya şunu koy, humusu kim yiyor bilmiyorum da.
Sen Eray'ın önüne koysan onu ya. Dur, o yiyor.
Humusu sen yiyorsun değil mi? <laughs> Al bitir sen.
İstediğiniz gibi oldu mu?
Evet evet eyvallah, çok sağ olasın.
Çok teşekkürler.
Ne?
Hala bakın arkadaşlar, bu henüz daha anne karnında, daha dünya üzerine gelmemiş bir bebek.
Anne bu ne diyor ya?
Tamam, daha doğmamış, küçücük. Bak suratını çek, suratını görsünler. Bu ne böyle kapatayım ben. Bir de böyle hafiften bir gül.
Doğmamış bak böyle diyor.
Gül bir. Allah bak, gördünüz mü buraları da çok tatlıca çıkıyor ya.
Yemek duası yapmamız lazım.
Allah'ım bize bu kadar nimet verdiğin için sana teşekkür ederiz Allah.
Eray'a bak nasıl bakıyor. Bunlar ne yapıyor acaba?
Dua, yemek duası. Rızık için şükür.
Ne anlar onlar? Hristiyan.
Rızık için şükür duası.
Allah kabul etsin arkadaşlar.
Amin.
Aldım ya.
Amin. <laughs> Nerede?
Ama biz benziyoruz abi.
<laughs> Aşkım.
<laughs> Erkeklerin beyni böyle çalışıyor. Durduk yere bir şey çıkıyor ortaya.
Oğlum bak bir bak.
Bak göğüs kısmına bak.
Evet aşkım, zaten biz bunu söylüyorlar bize.
Yan dön, sağa dön. Sağ, sağ.
İnciler.
Billahi mi illahi mi?
Billah. Aşkım bir tane video var TikTok'ta, onu çekelim mi?
Oğlum bak bunlar yayında hiçbir şey yemez.
Tamam çekelim ya. Yemek yiyeceğiz arkadaşlar, biz kaçıyoruz.
Bitir her şeyi.
Yine açarız, tamam mı sizi? Sevelim, bye bye.